Tam da şu anda gelen bir kargo var Aras'ın elinde. Kargomuzda. Sence ayakkabı mı var? Bakalım ne çıkacak? Biz Aras abinle senin için bir sürpriz hazırladık. Değil mi anne?
Evet.
Aras abinle ufak bir sürpriz yapmaya karar verdik senin için.
Sena acaba ne yapacak?
Hediyesini ver istersen kardeşinin. Bu kargo senin için geldi prensesim.
Senin bu kargo.
Hadi açalım.
Hadi açalım.
Oy, aç kardeşim der. Açamazsanız makas verebilirim, yardım edebilirim.
Şurada bir bant var.
Şu makası kullan istersen anneciğim köşelerden.
Şöyle mi?
Evet. Evet, harikasın.
Bıçak gibi kullanıyorum.
Evet, harika. Tamam, yeterli yeterli. Sadece bantları bir de diğer kenarda var. Senacığım, demek ayakkabı çıkacağını düşünüyorsun. Bakalım, sürpriz var. Bakalım ne? Ay çok heyecanlıyım. Aras sence beğenecek mi?
İnşallah.
İnşallah. Bence bayılacak, bayılacak. Bayıldı bile şimdiden.
Bayıldı bile.
<laughs> Bir de şu kenarda var annem. Abin senin için uğraşıyor, emek veriyor açmak için. Ama çok güzel göndermiş. Hepsi buraya da hep...
Anne, karyola çok yakın bir yerden gelmiş.
Dikkatli ol.
Adana'dan gelmiş.
Evet. Hepsi buradaya da teşekkür ederiz. Çok güzel bir ambalajla göndermişler. Yeterli galiba annem. Hepsini açtık.
Alalım.
Ver annem. Senacığım hazır mısın? Açılıyor sürprizin. Bakalım, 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 bakalım. Bakın, bakın, bakın.
Sena.
Da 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 da.
Bak. Bebek. Bak biberonu da var.
Kızım.
Sana bebek.
Ne çıktı kızım?
Bebek.
Çok istiyordu bir bebek bizden.
Hadi açalım. Bebek de a. Bebek de.
Emziği de var anne.
Ağlıyor bir de. Ağlayınca sen ona emziğini vereceksin.
Evet, 10 farklı ses çıkartıyormuş. Bakalım sesleri hep birlikte inceleyelim.
Bak bebeğimiz çıkıyor. Evet. Ama çıkamıyor.
Streçlemişler. Zarar görmesin diye. Yırtabilirsin annem streci.
Tamam o zaman. En sevdiğim iş stresi yırtmak.
Yardım edeyim mi? Evet, aşağıda daha boşluk var bak. Heh, oradan yırtman daha kolay olur. Senacığım. Güzel görünüyor mu?
Evet.
Beğendin mi? Daha bir kucağına alsın bakalım.
Çıkardım ağlasını görmek istiyorum.
Ben de ağlıyor muydu? Mırıldanıyor, mızırdanıyormuş.
Şöyle.
Emziğini tanıyormuş. Evet.
Hemen al bakalım bebeğini. Bak emziği de var.
Anne.
Tatlı.
Şimdi almayacak mısın? Ne zaman alacak bebeğim?
Bilmiyoruz ki.
Kutusundan çıkartalım anneciğim. Muhtemelen emniyeti vardır. Emniyetini açalım. Emziğine falan baksana.
Gerçek emzik gibi.
Beğendin mi kızım? Ha? Çıkartalım hadi. Hadi çıkartalım biz oyuncağımızı.
Anne kulaklarından şöyle.
Tamam.